Çocuklara ve gençlere yönelik projelere büyük önem veren Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, bu kapsamda ilk olarak Abdullah Tayyip Olçok Gençlik ve Spor Merkezi'ni hizmete açmıştı.
Öyle mi?
Başkan Aygün daha sonra sırasıyla Fatih Sultan Gençlik ve Spor Merkezi, Bahattin Çelik Spor Kompleksi, Dumlupınar Spor Merkezi, Sırrıpaşa Gençlik ve Spor Merkezi ile tüm mahallelerde oluşturulan 16 adet spor alanı gibi birbirinden önemli projeleri ilçe halkının hizmetine sundu.
Desteklere en yakını sizsiniz. Dolayısıyla bunları ileteceğiz. İnşallah çözümü kaybedeceğiz. Dedi ki gençlere kazandıralım burayı.
Evet. Çok faydalı oldu mahalle için.
Çünkü niye yaptım biliyor musun? 2019'da seçim öncesi kent meydanında 17 yaşında bir gencini bonsai'den kaybeden bir babanın ızdırabını dinledim. Şöyle empati yaptım, kanım dondu.
Hmm. Evet.
Herkesi, Allah kimseyi evladından imtihan etmesin.
Çocukların ve gençlerin evlerinden sonra ikinci buluşma noktaları haline gelen merkezler spordan eğitime birçok alanda hizmet vermeyi sürdürüyor.
Arzularına, duygularına hitap eden merkez. Futbol, voleybol, basketbol, tenis.
İleriye doğru.
Ha, spor şeyi, soyunma giyinme, spor hocası burada.
Evet.
Geliyorsun kafeteryada oturuyorsun, çayını kahveni içiyorsun. Bilardonu, internetini, pimponunu.
Bunların hepsi ücretsiz.
Tabii tabii, hepsi satrancını, hepsini oynuyor. Ondan sonra çıkıyor üst kata ders çalışıyor. Orada kütüphane ve derslik var.
Evet.
Orada eğitim hocası var. Yani problem çözecek. Takıldı, hoca yardımcı oluyor.